Aman Allah'ım Beren, ne yapıyorsun? Her yere su yaptın. Su fışkırtıyor. Bakar mısınız Beren'e arkadaşlar? Beren, dinozorları mı vuruyorsun kızım? Beren duymuyor tabii ki şu an. Anneciğim, dinozorları mı vuruluyor buradan? Buradan vuruluyor mu? Aa, ben ateş edemiyorum tabii jeton okumadığı için. Evet. Oo, dinozorlar geliyor. Vur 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 sana. Hep üstü. Aa, bak duman çıkıyor. Ateş çıktı. Aa, dumanlar bastı Beren, çabuk. Çabuk. Çabuk ol. Berencim çabuk, buradan dumanlar çıkıyor. Evet. Hızlan. Aferin sana, hızlan. Dinozorlara bak ya, hiç durmuyor. Beren buraya gel, buraya, ne yapıyorsun? Olmuyor mu? Bitti mi? Dinozorlar yemiş seni. Gördün mü? Yemişler. Yemişler seni. Yemiş. Bekle bakalım başlıyor mu tekrardan? Gitti. Aa, oluyor. Aa, tekrar açıldı. Seç bir tanesini, bir tanesini seç. Sarı şeyin üstüne. Aa, tekrar açıldı. Yaşasın. Evet. Beren, hemen işaretlere suyu attıracaksın, tamam mı? Bak bak bak, dinozorlar geliyor. Gördün mü? Onlara suyu attır. Aferin sana. Çok iyi. Çok iyi. Wow, dumanlara bakın. Oo, çok iyi. Vur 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 vur. Parçala onları, parçala. Vur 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 vur. Aferin aferin. Devam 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 devam. Devam. Bitti. Tekrar yüklenecek. Tekrar yüklenecekmiş, bekle. Ne oldu? Aa. Hadi bakalım. Bekle, şimdi tekrar geliyor.